Yalnız oturabilir miyim? İsmim Kenar.
Bak, ben de isterdim uygar bir ilişki olsun, böyle tanışıp konuşalım filan ama cemiyet olarak henüz buna hazır değiliz. O yüzden sen git başka bir banka otur istersen ha.
Ya yalnızca oturacağım.
Bak, başımı belaya sokma. Tanıdık birisi görecek şimdi, hayatı zehir edeceğim bana. Bir de bas git şuradan.
Salıncaklara binelim mi? He?
Yok, iki kişi daha bulup deve güreşi yapalım. Allah Allah. Bak aslanım, ben aile içi şiddetin göbeğinde yetişmiş bir kız olarak acayip tekme ve yumruk teknikleri bilirim ha. Hadi bas git şuradan, efendi ol biraz, yarmayayım kafanı.
Arzum bilir. Bak gidiyorum. Elveda.
Oh, iyice deli bu herif ya. Elveda anacığım, hadi güle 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 hadi.
Şş, bana bak. Magnum yer misin? Hani yalıyorsun yalıyorsun bitmiyor. Hani ucundan biraz ısırıyorsun ya. Ya televizyonda reklamı var. Vereyim mi bir tane dondurma?
Pis lümpen. Hadi git şuradan be.
Yoğurt mu dedin? Bayılırım yoğurta. Dibini yalarım.
Bak, Kenar mıydı neydi adın ne haltsa. Bak, çok klasik bir yaklaşım olacak ama bu ayı dilinde böyle ifade ediliyor. Ben senin bildiğin kızlardan değilim, tamam mı? Bu parkta hava almak maksadıyla bulunuyorum. Hayır, anahtarımı almayı unutmuşum, dışarıda kaldım. Biraz vakit geçireceğim.
E ben de iyi geçiririm. Ya vakit yani.
7 şiddetinde ayı. Tecavüzcü Coşkun Junior. Erol Taş'ın teenage hali. Anlaşıldı. Gideceğim buradan.
Ya niye kalktın? Kenarda yer var, gel otur. Kenar country, devre mülk. 3 ay otur, para verme. Vallahi bak.
Ulan senin gözünün üstüne bir tane geçirirsem dünyaya 3 ay mor bakarsın, tamam mı? Ayıp be ayıp, delikanlılık böyle mi oluyor? Senin kız kardeşine böyle ayılık yapsalar iyi mi? Ulan hata bende ama ya. Sanki burası Londra Hyde Park'ta oturmaya geldim. Hayvanat bahçesine girip aslan kafesine girsem daha az tehlikeliyim. Lan sen hala benim peşimde misin? Bas git şuradan, yarmayayım kafanı. Hay karakolluk olacağız sonunda ya. Ama komiser bey çocuğu sen tahrik etmişsindir diyecek. Dişi köpek kuyruğunu sallamadan erkek köpek peşine takılmaz. Cinselliği hala köpek çiftleşmesi düzeyinde gördükleri için bir araba laf çıkacak. Lan hoş be!
Ben de senden hoşlanıyorum lan.
Hasbinallah.
Gel, kenarına gel, yatağıma bin, penceremi ört.
Ay.
Hadi hazırım, yeter ki olumsuz olmasın aşk.
Ay.
Abarey, öttürüverdin abarey, kalktırıverdin abarey, ittiriverdin abarey.
Yazık bu hayvana da yazık ya. Göl kenarında çiftleşme zamanı gelmiş. Su aygırların böğürmeleri gibi tuhaf sesler çıkarıyor ya.
Bak aslanım fazla oldun artık ama sen ha. Ha?
Ah! Ah! Dövüyor bir de. Feministim benim. Şiddetin ne hoş.
Uf ne oldu ayı yavrusu ha?
Öp de geçsin hadi, öp de geçsin. Öp, öp. Teo takıl bana, hayatını yaşa.
Ay bak hiç akıllanıyor mu eşek? Ha!
Kusura bakma abla, erkek kadınmışsın.
Bu bir sıdıka saka yumruğudur tamam mı? <laughs> Abuklama insan de ablaya, insan insan. Hayvan oğlu hayvan.
Yaktın beni Sıdıka, yaktın. Ah ulan ah, ah.
Nasıl olsa çıkacaksın oradan.
Bir tane kesme şeker.
Alo, alo. Sıdıka, ben Kenar. Alo. Ya ne olur konuş benimle Sıdıka ya. Duygularımla oynama benim Sıdıka.
Kimsin lan sen? Ne yapacaksın Sıdıka'yı? Neyin kenarısın?
Asıl siz kimsin? Orası Sıdıka değilse yanlış mı düştü?
Doğru düştü. Ben Sıdıka'nın abisiyim. Ne istiyorsun? Nasıl yani? Bu numarayı sana Sıdıka'dan mı aldın? Sizin yakınlığınızın derecesi nedir? Konuşun lan, kimsin sen?
Bir dost. İsmim Kenar. Sen Kenar de Sıdıka anlar.
Bana bak. Derhal o köşedeki pastanenin oraya gel. Ağzını burnunu kıracağım senin.
Şeyin orada kim bu? Hani bu yuvam taksiye geçince sol kolda. Arabın tamirhanesinin sırasında.
Ne alakası var lan? Yuvam taksi aşağıda kalıyor. Bu üç kuyular minibüs durağının karşısı. Yanında Şenkay Bilardo salonu var.
Bir dakika bir dakika, karıştırdım şimdi ben abi ya. Vallahi karıştırdım. Abi bak ben ne diyeceğim bak. Ben şimdi seni bakkaldan arıyorum. Ben kapayım istiyorsan sen ara burayı abi. Veriyorum numarayı, yazıyor musun?
Sen orada dur, ben atlayıp oraya geliyorum. Zıtacağım bacağını senin. Nerede şimdi o bakkal? Hı?
Sana uzak kalır abi. Sinop'tayım ben, istiyorsan gel. Her saat başı otobüs var. Ha Ayancık seyahate bineceksin.
Sen kafa mı yapıyorsun lan benimle geyik? Kimsin o bu? Ne ayancı?
Kötüyüm Sinop'ta abi. Askerlik şubesine geldim. Ama yarın döneceğim. Hani Sıdıka'yı parkta görmüştüm de o bakımdan yani. Sinop'tan bir isteğin var mı abi?
Ulan şey ettirme belanı. Kapa lan şu telefonu. Bak bir daha da Sıdıka'yı aradığını duyarsam yersin bıçağı. Duydun mu Lale?
Şşş, ağır konuşuyorsun ama ha. Sevenin arasına Allah bile girmez. Aramıza girersen sen değil ben vururum kendime bıçağı ya. Elveda.
Alo! Alo! Kapat eşşoğlu eşek! Kız!
Döveceksen kaçarım.
Tamam. Dövmeyeceğim. Söz dövmeyeceğim. Geç otur hele şöyle bir.
Sevdiklerimin ölüsünü öpeyim de.
Sevdiklerimin ölüsünü öpeyim dövmeyeceğim. Gel biraz konuşmamız lazım seninle.
Bak, İzzeti nefsimiz mevzu bahis. Doğru söyle. Kütüğü Sinop'ta olan Kenar diye birini tanıyor musun?
Aman abi, hafif bir deli bir oğlan. Üşütük işte.
O çocuğu bir daha görmeyeceksin. Yoksa ikinizi birden gebertirim.
Ya benim gördüğüm falan yok. Çocuk bir kez parkta gördü, taktı kafaya. Ne yapacaksın, o da öyle biri işte.
Bak bak bak, bir de elin itini koruyor. Benim kitabımda arada yüzük olmadan öyle zırt pırt kız kardeşime telefon edilmesi yazmıyor kızım. Ciddiyse gelir, telli duvaklı alır götürür Sinop'a, kor kütüğün yanına. Öyle dillendirmek yok işi. Adın çıkar. Ya görüşme ya evlenin. Yoksa gebertirim.
Ha ben kendimi öldürsem durum çözülüyor mu acaba? Elin doğru dürüst tanımadığı manyağı Sinop'tan doğru telefonla ailemizin şerefini kirletiyor. Öyle ya, şimdi birkaç tane ceset lazım. Ya ceset ya yüzük. Ailemizin şerefi telefonla arandı.
Biz böyle gördük kızım. Saka ailesinin geçmişinde tek bir leke bulamazsın. Namus için ölürüz de, öldürürüz de.
Manyaklaşma ya. Sen günde 10 tane kızla telefonda konuşuyorsun. Şimdiye kadar 170 kere evlenmen, 120 civarında da namus cinayetine kurban gitmen gerekirdi.
Yo başka, ben gönül eğlendiriyorum onlarla. Hem ben erkeğim.
Kenar da erkek.
Ne? Gel kız buraya. Çabuk git abdest al, geberteceğim seni. Demek Kenar erkek ha? Yaktın lan. Bu genç yaşta yaktın beni. Ben hapislerde çürüyeceğim.
Ya dediğim lafta ne var ki şimdi? Sen nasıl bazı kızlara yazılıyorsun, telefonla arıyorsun, peşlerine takılıyorsun, tuhaf tuhaf sesler çıkarıyorsun. Kenar da öyle. Çocuğun senden tek farkı kütüğünün Sinop'ta olması. Anlıyorsun değil mi?
Anlıyoruz tabii. Eşek değiliz. Peki şimdi ne yapmam gerekiyor benim?
Delikanlık raconunda ne yazıyor bilemeyeceğim. İsterseniz Kenarla kapışın, bir rahatlarsınız. Ya da ikiniz birlikte kız kardeşiniz olmayan bir kıza takılın. Hatta var ya, sen git kütüğünü Sinop'a aldır. Yeter ki bana bulaşmayın. Bırak şu yüzüğümü de.
Alo Sıdıka, Kenar ben. İstanbul'a döndüm.
Yanlış numara kardeş. Çok yanlış bir numara. Ört bakayım o telefonu. Bir daha da sakın arayayım deme. Delirdin mi lan sen?
Deliyim, yanıyorum ya. Sana açılmak istiyorum ya. Size sana diyebilir miyim? Biliyorum siz de bana karşı ilgisiz değilsin. Yoksa telefonu açmazdın.
Telefon çaldı, açtım salak. Nereden bileyim kim arıyor?
Başkası da mı var yoksa ha? Bak cevap ver.
Bela mısın lan sen? Hem sen nereden buldun bu numarayı?
Hani bana parkta vurmuştun ya. Hani yumruk attığında bu bir Sıdıka Saka yumrudur demiştin ya. Ben de bütün Saka soy isimleri aradım.
Yanlış numara. Burada Sıdıka Saka diye biri yok. Ben Devlet Bakanı Bekir Sami Daçe. Kapat bakayım çocuğum şu telefonu. Çabuk kapat.
Bekir de kim? Ona da mı aşıksın?
İkinizi birden vururum bak. Kendimi de yakarım. Aşkım için her şey yaparım.
Hayda. Bence sen başka bir şey hissediyorsun. Aşk filan değil. Miden filan yanıyor mu?
İçim yanıyor içim. Geceler uyku tutmuyor be.
Tamam işte gastrit. Baharda azıyor. Sık ve az yemek yiyeceğim.
Kukla ettin beni be zalim.
Gastrit artı ileri paranoid nevroz. Aşk filan değil seninkisi. Anlaşıldı. Senin kukla olma eğilimin var ama ben böyle hıyarlıklara karşıyım. Şöyle söyleyelim, ben senin tipin değilim.
Arabamız yok diye değil mi? Ah ulan felek be, dibine vurayım be dibine. Şöyle bir tempraya binseydik böyle konuşmazdın ama.
Bak aslanım, birincisi sen aşık filan değil gastritsin. İkincisi sana hayvan sevgisi dışında bir his beslemen mümkün değil. Kendini ve birilerini kesip doğramakla aşık olunmaz.
Bunu bana nasıl söylersin Sıdıka? Yaşadığımız bunca şeyden sonra.
Biz seninle ne yaşadık ki eşşoğlu eşkenar? Git kendine başka bir mezesi seç. Mazoşist salak. Bir daha da sakın arayayım deme. Çok kötü girişirim ruhuna.
Peki. Elveda Sıdıka.
Hadi be evladım, ikindi okundu. Daha torunumu arayacağım.
E bir dakika annem be. Devlerin aşkı mevzu bahis burada ya. Alo. Sıdık. Ya bir dinle kızım, bir dinle be. Ah Sıdıka ah. Maymun ettin kendine beni be.
Şu numarayı çeviriver. Gözüm seçmiyor benim.
Ver teyze, ver ver ver. Al çalıyor.
Alo. Kimsin? Ben Müyesser. Faika yok mu orada? Haznedar değil mi orası? Sıdıka mı? Oğlum, Sıdıka diye bir yer çıktı.
Ya ne yapayım be teyze, ne yapayım ya. Sabahtan beri oyuncak oldum burada ya. Hep aynı numarayı çevire çevire sana da aynı numarayı çevirmişim.
Alo, ben Müyesser. Yanlış olmuş kızım.
Kapama anne, kapama kapama. De ki burada esmer güzeli dalyan gibi bir delikanlı var de. E niye bir kere buluşmazsın be kızım de. Anne senin için yanıyor de, yanıyor yanıyor.
Ay evladım, burada az deli bir oğlan var. Yanlış şey ettik, kusura bakma.
Anlıyorum Müyesser teyze, anlıyorum. Biliyorum ben o manyak oğlanı.
Alo Sıdıka. Sıdıkam. Sıdıkam çok düşündüm, sensiz yapamıyorum. Yeniden başlamaya ne dersin? Demincek telefonu kapattıktan sonra var ya ben çok değiştim. Eski Kenar değilim artık. Adeta yani ya bak beni yine kukla ettin kendine ya. Tamamen büyük arzu duyuyorum sana ya. 12 ay sonra sıfır temprayı çekeceğim altıma, o zaman göreceksin. Lüle saçlım. Metalik griyim benim. Alo. Alo.